Bunlar ne lan? Yolun kenarına atmışlar. Yemek arıyorlar. Bugün pazartesi. Gel, korkma, gel gel gel. Gel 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 gel. Aman la, zayıflar. Gel gel. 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 Ha, devamı da var. Bilmiyorum ki buraya atmışlar mı? Bu evin mi? Gel, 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 gel. Üç tane görünürde. Gel. Gel, gel. Gel. Gel, gel, gel. Burası kullanılmıyor herhalde. Gel, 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 gel. Devam var mı bilmiyorum. Daha korkuyor bak, gelmiyor. Heh, ekmeği buldular. Gel. <laughs> Nereye gidiyorsun Apili? Heh. Gel. Gel. Bak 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 bak. Öbürünü çağ aldı geliyor bak. Öbürünü aldı geliyor. Onu gitti. Gitti. Öbürünü aldı geliyor bak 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 bak. Bak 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 bak. Ya. Gitti öbürünü aldı geldi.
Zayıflar ama durumun ne bilmiyorum. <laughs> Ama ne kadar da iyi mi var ya, hareketliymiş. Gel, gel lan. Gel. Gel bir seveyim seni gel. Gel. Onlar yaklaşmıyor. Gel seni bir seveyim. Gel, pek sevimliymişsin gel. Bilmiyorum atılmışlar mı? O evin mi? Ama ilk defa görüyorum. Acıkmışlar. Arkadaş olalım mı ne? Gel. Gel. Şu ıcık daha ılımlı. Gitti onu aldı geldi. He? Sizin mi bunlar? Sizin mi bunlar? He, amca herhalde konuşamıyor, zorlanıyor. Ama eliyle gösteriyor. Bu taraftan geldiler gibi. Hmm. Atılmışlar. Gel. Gel. <laughs> Görüyorsan koru, şek koru şeklinde. Lan ne kesiyorsun burada? Ha? Gel bakayım. Tanıdın beni. Ha? Gel bakayım. Gel. Ne ördün? He? Oğlum. Gel bakayım. Kulağına ne oldu?
Yasin abi.
Hasan abi ne yapıyor ya?
Ya abi onun bir hastanın geçiremedik ya kaşıntısı.
Ya Hasan abi verdim birkaç defa da kulaklarını kesmişler Hasan abi bunun yeni ya.
O çoktandır öyle geldi bir sene geldim iki üç senedir burada abi de.
He.
Bu hayvan kaşıntısı Geçse iyileşecek de kaşıntısını geçiremedim.
Bir daha vereyim bakalım bir ilaç daha. İşin rast gelsin. Gel. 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 Abo, sen ekini yakmışsın. Ayağımı kırdın. Ayağını kırmış mı? Ağrıtmış mı? Gel, gel. Ne yapacağın da yerinde durmuyorsun da. Bir aydır yoktu. Hatırlıyor musunuz değil mi gece geldiğim? O bu, yani buraya uzak değil. Aşağı yukarı birkaç kilometre ileride köyün dışındaydı. Köye giremiyordu da. Şuna bak ne hale düşmüş. Gel. Gel. Şurada rahat ye. Gel. Gel. Hatırladınız değil mi gece geliyordum. Bir aydır yoktu. Kulağında da sıkıntı var. Yani şey, kulağı yara mı olmuş ki tekrar mı kesmişler? Bir de öbür tarafa bakayım, öbür taraf daha kötü. Gene orada iyi kötü. Şuna öyle. Gene orada iyi kötü karnın doyuyordu la. Şuna böyle. Bugün pazartesi. Ulan nereye koymuşuz ilacı? Benim burada da kedi elini kaybetse bulamaz. İyi iyi. Gel.
Git de karnını doyur kuzum. Ben sana ilaca bakayım bir. Hadi bismillah. Hadi şükür. Evde var da. Gel. Onu yediğin gibi göreyim bakalım gel. Hı. Aferin. O iş bitti.